Arkadaşlar tren geldi, tren geldi. Koşun koşun koşun. Acil tren geldi. Ha, arkadaşlar atlayın. Atlayan at, at, atlamadılar. Arkadaşlar niye atlamadınız ya? Neden atlamadınız? Niye niye atlamadınız? Gidiyoruz. Tek başımıza gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada Kaptan Amerika kostümüm nasıl? Anam. Fırladım yala. Anam biraz hızlı mı gidiyoruz? Anam nereye? Ah! Ne oldu la? Otobüs kazası geçirdik. Su aldı. Oy. Ne oldu ya orada ya? Neyse. Şimdi hemen ne yapacağız? Çıkacağız. Onun için de parkur yapmamız lazım. Ha, hadi koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hemen gidelim. Hop şöyle geldik. Hmm. Buradan mı? Burada atlayınca ne oluyor? Ah! Bu oluyor. Ne yapacağız biz? Hemen aynı yere geri dönelim. Buradan gideceğiz demek ki. Hop hop. Oh.
Şöyle bizim sepet var ya odasında, onun içine koy.
Anam evet geldik. Anam arkadan biri daha gelmiş.
Götür bunu al.
Hemen gidelim.
Senin evde bir sürü bebeğin var zaten.
Error verdi.
Benim evde sekiz yok ki.
Anam güvenlik bu niye error veriyor? Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Sepet var ya içeride, onun içine koy.
Error veriyor.
Benim neyim var biliyor musun?
Neyin var?
Ben de anlamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.